Merhaba, bugün sizlere evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz ve sadece iki malzemeli harika bir badem sütü tarifi veriyorum. Şimdi badem sütümüzün malzemelerini gösteriyorum size. Öncelikle 1 litre içme suyumuz var ve 1 su bardağı bademe ihtiyacımız var. 1 su bardağı çiğ bademi geceden üzerine geçecek kadar suda bekletiyoruz. Burada çiğ badem kullanmanız çok önemli. Ve suda beklettiğimiz çiğ bademleri kullanacağımız zaman süzgeçten geçirerek sularını süzüyoruz. Gördüğünüz gibi iki malzemeyle rahatlıkla badem sütümüzü hazırlayabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi ben bademlerimin sularını süzdüm. Şimdi hazırladığım 1 litre içme suyuyla onları kabıma alıyorum. Bademlerimi ekliyorum. Ve şimdi blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdim ve badem sütüm son aşamaya geldi. Şimdi yapmam gereken ince bir tülbentten bunu süzmek. Ben başka bir kaba hazırladım tülbentimi ve karışımımı bu tülbentin içine döküyorum.
Evet, sütüm hazır. Tülbentte kalan bademleri bu şekilde sıkarak iyice süzebilirsiniz.
Evet, tülbentten iyice geçirdim ve güzelce tülbenti de sıktım ve en son bu halde sütü hazır hale getirdim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir süt elde ettim. Peki tülbentte kalan bademleri ne yaptım? Tabii ki buraya ayırdım ve sonradan kurabiyelerimde ve tatlılarımda kullanmak üzere bu badem unlarını buzdolabına kaldırabilirim.
Badem sütüm içime hazır. Sizler üzerine tarçın ekleyerek ya da kakao ekleyerek biraz daha tatlandırabilirsiniz. Ben bu şekilde sade tüketmeyi seviyorum. Özellikle kahvelere de çok yakışıyor. Kahvelerinize de rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.